Selamlar arkadaşlar. Bu videoda İş Bankası ek hesaptan para çekme işlemi nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Ek hesap limitiniz acil durumlar için hazırda beklerken kullanım yapmadığınızda herhangi bir faiz veya ücret ödemezsiniz. Para çekme, para gönderme, bankamatik kartınızla alışveriş yapma, otomatik ödeme talimatlarınızı ve düzenli ödemelerinizi gerçekleştirmek gibi pek çok ihtiyacınızı ek hesap ile karşılayabilirsiniz. Vadesiz hesabınızdaki tutara ilave olarak elinizin altında her zaman ek hesap kullanılabilir limitiniz kadar daha paranız var gibi düşünebilirsiniz. Öncelikle İşcep mobil uygulamamıza giriş yaptık. En altta 3 çizgi yazan yere tıklıyoruz. Daha sonra krediler seçeneği ve ek hesaplarım tıkladık. Taksitli ek hesap seçeneği. Ek hesabı taksitlendir. Döviz, altın, euro yatırım aracı olarak kullanmamamız gerektiği ile ilgili bir bilgilendirme. Alışveriş için veya borç ödemek için kullanabilirsiniz. Ek hesabımızın olduğu vadesiz hesabı seçerek tutarı belirleyeceğiz. Sizde limit daha fazla veya daha az olabilir. 5000 TL ek hesap kullanacağız. Vade sayısı en az 2, en fazla 12 taksite kadar. Vade sayısını 5 dediğimizde aylık ödememize bakalım. Devam diyoruz. Aylık ödememiz 1203 TL. 5 taksitle 5000 TL, 6015 TL olarak ödüyoruz. Burada ödeme planı mevcut. Detaylı bilgilere bakabiliyorsunuz. En sonda en altta tik işaretine basarak onayla diyerek taksitlendirme işlemini tamamlamış olacaksınız. Bu şekilde arkadaşlar taksitli ek hesap ve nakit ek hesabınızı kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.